Bak, bu grafikler bizim için önemli. Bunların üzerinde dur, anladın mı?
Anladım dayı.
Seni köşeye sıkıştırmaya çalışacaklardır. Oyuna gelme, sıkı dur.
Tamam. Oho, Yakup dayı, bu ne enerji böyle?
Öyle. Bugün önemli bir gün.
Hayırdır, bir kutlama mı var yoksa? Doğum günü? Evlilik yıl dönümü.
Yok ya. Toplantı var ya. <laughs> Daha dün konuştuk toplantıyı. Bak bugün unutmuş bile. Görüyor musun? Bu gençler yok mu ah bu gençler? Akılları hep bir karış havada. Ee, kaçta geliyor bu Dobrovskiler? Vallahi ben hazırım. Şimdi benim kıza sunum da hazırlattım. O iş cepte kahraman. Cepte. Tüm kariyerimi koyarım ortaya cepte.
Abi, e, toplantıya Kerem girecek.
Ya o gitsin veli toplantısına girsin. <laughs> Hoş, ondan veli de olmaz. Olsa olsa talebe olur bundan. <laughs>
Ben ciddiyim abi. Kerem girecek.
Anlamadım vallahi. Bu kadar önemli bir toplantıya Kerem mi girecek?
Hı hı.
İyi de bak yanlış anlama yeğenim, seni severim ama bu iş çocuk oyuncağı değil ki. Senin tecrüben yok. Ham yaparlar seni.
Ya dayı, istersen Yakup dayı.
Ben kararımı verdim. Sen gireceksin. Biz seninle başka bir toplantıya gireceğiz. Bu çevrecilerle ilgili bir görüşmemiz var.
Benim dışarıda işim var. Sen halledersin.
Pişt. Ben sana güveniyorum. Kimseye aldırma.
Dayı geleyim mi?
Gel oğlum gel. Nasıl geçti toplantı? Anlatsana oğlum, nasıl geçti? Rol mü yapıyorsun sen?
Harika geçti dayı, harika. Adamlar bayıldılar bizim sunuma. Büyük ihtimal ihale bizde kalacak.
Aslanım benim be. Başaracağını biliyordum lan. Geç bakalım.
Ya dayı, şimdi senin de artık keyfin yerindeyken bir hatay yapayım diyorum.
Nereden çıktı?
Biliyorsun işte dayı, Elif orada ya. Onu bulup görüşeyim diyorum. Yoksa delireceğim artık. Hem de hak ettim bence.
Yine mi aynı konu oğlum?
Unutamıyorum dayı. Onun yüzünü, gözlerini, dudakları.
Tamam tamam. Bak yeter artık. Senin önünde parlak bir gelecek var ve mahvediyorsun.
Niye mahvolsun ki? Sonuçta sen de aşkla işi bir arada yürütmüyor musun sanki?
Oğlum sen daha yolun başındasın. Bak şimdi yaptığın hatalar gelecekte seni çok üzer. Hem doğru insan çıkar senin karşına.
Ya doğru insan Elif'se?
Değil.
<laughs> Nereden bilebilirsin ki bunu?
Peki tamam. Sonra konuşuruz. Ortalıktan kaybolma, tamam mı?